Arkadaşlar merhaba. Makale değerlendirmesini artık videolar üzerinden yapacağım. Size vermiş olduğum makalelerden birisi Melike Faiz ve Cengiz Dönmez hocaların öğretmen adaylarının siyaset okuryazarlık düzeylerinin bazı değişkenlerine göre incelenmesi makalesiydi. Sizin raporlarınız üzerinden değerlendirme yapacağım. Size işte araştırmanın amacı, problem durumu, yöntemi, bulguları ve sonuçları üzerinden bir değerlendirme yapmanızı rica etmiştim. Bu çalışmada Nuriye arkadaşınızın çalışması, yani değerlendirme formu. Nuriye ile başladık arkadaşlar. Bakalım Nuriye araştırmanın amacını nasıl belirtmiş. Sosyal bilgiler öğretmen adaylarının o andaki siyaset okuryazarlık seviyelerini belirlemek ve siyaset okuryazarlığı bir araya getiren bilgi, duyusal ve beceri düzeyleri hakkında çeşitli değişkenlerin etkisini ortaya koymaktır şeklinde. Evet, bu bir amaç cümlesi midir? Amaç cümlesidir arkadaşlar. Ortaya koymaktır, tespit etmektir, belirlemektir, ortaya çıkarmaktır gibi ifadeler belli bir amacı ifade eden kelimelerdir. Sadece şuradaki o andaki değil de öğretmen adaylarının siyaset okur yazarlık seviyelerini belirlemek şeklinde devam etse cümle tabii ki yapısal olarak daha iyi olurdu. Problem durumuna baktığımızda arkadaşlar, tabii ben bunları şu anda bakmadan önce, burada sunmadan önce tek tek inceledim arkadaşlar hepinizinkini. Problem durumu, bazı arkadaşlarınız artık bir makalenin nasıl yapılacağını yapısal olarak kavramış durumdalar arkadaşlar. Bunu gördüm. Ancak yeni başlayan arkadaşlarımız biraz daha acemiler bu konuda. Hataları olan arkadaşlar var. Biraz özentisiz davranan arkadaşlarımız var. Ancak arkadaşlar tabii ki bunların bana katkısı yok. Benim için yazmıyorsunuz. Benim için okumuyorsunuz bu makaleleri, kendiniz için okuyorsunuz. Yarın tez yazımına geçtiğinizde eğer ders sürecini iyi geçirmediyseniz tezde çok zorlanacaksınız. O nedenle lütfen verdiğimiz makaleleri kendinize katkısı olacak şekilde, hani bunu bilerek okumanızı rica ediyorum. Problem durumuna bakalım. Problem durumunda arkadaşlar sosyal bilgiler öğretmen adaylarının siyasi okur yazarlık düzeylerini oluşturan alt problemlere yer vermiş. İşte bunlar öğrenim gördükleri, öğretmen adaylarının öğrenim gördükleri üniversiteye göre, okudukları sınıf düzeyine göre, okudukları lise türüne göre okuryazarlık düzeyi değişmekte midir şeklindeki sorulardır. Problem durumu arkadaşlar nicel çalışmalarda genelde böyle ifade edilir. Nitelde ise görüşleri nelerdir?
Açıklayınız gibi daha böyle sorular farklılaşıyor. İlk dönem ders alanlar bilirler arkadaşlar. Nicel ve nitel soru tarzları da değişiyor. Devam edelim bakalım Nuriye yöntemde neler yapmış. Yöntemi çalışma tarama modellerinden ilişkisel tarama modeliyle dizayn edilmiştir demiş. Burada şöyle bir soru yöneltiyorum arkadaşlar. Tarama modeli nedir? İlişkisel tarama modeli nedir? Şimdi biz çalışmaları nitel, nicel ve karma model olarak sınıflandırıyorduk. Tarama modeli bunlardan hangisine giriyor? İlişkisel tarama modeli ne? Hani bunların cevabını makalede bulabilirsiniz muhtemelen. Lütfen bu soruların cevaplarına bakmanızı rica ediyorum. Çalışma grubuna bakalım. Araştırmanın çalışma grubunu 2014-2015 eğitim öğretim yılında 13 farklı üniversitede öğrenim gören 3. ve 4. sınıf öğretmen adaylarından 1187 kişi oluşturuluyor. Örneklem türü amaçlı örneklem olarak amaçlı örneklem türlerinden maksimum örnekleme çeşidi olarak belirlenmiş arkadaşlar. Araştırma yapılırken farklı coğrafi bölgelerdeki farklı yıllarda kurulmuş üniversitelerin çalışma grubuna dahil edilmesi amaçlandığı için ve olabildiğince farklı türdeki insanların bu değişkenlere yönelik düzeyleri araştırılmaya çalışıldığı için maksimum çeşitlilik örneklemesinden faydalanılmıştır diyebiliriz. Şimdi yeni başlayan arkadaşlar için tekrar bir sorun var arkadaşlar. Bunların cevaplarını araştırın lütfen. Bunlar sizin yetişmenize katkı sağlayacak. Örnekleme kavramı, çalışma grubu kavramları nelerdir? İşte kimlerle çalışıyoruz? Bizler için öğretmen adayları, öğretmenler, öğrenciler, vatandaşlar olabilir. Bu örneklem türlerinin çalışma gruplarının çeşidi var. Amaçlı örneklem, uygun örneklem gibi farklı farklı türleri var arkadaşlar. Lütfen böyle okudukça amaçlı örneklem neymiş, sınırları nelermiş, nasıl belirleniyormuş bunlara da dikkat edin. Şimdi analizine bakalım arkadaşlar. Anketin ölçekleri oluşturulurken bölümlerin ayrı ayrı pilot uygulaması ve faktör analizi yapılmış. Anketin ikinci bölümün faktör analizi sonucunda işte duyuşsal eğilim ölçeği 5 boyutlu çıkmış ve maddelerin boyutları duyarlılık, hoşgörü, gönüllülük, eşitlik, sorumluluk isimleri altında adlandırılmış. Üçüncü bölüm olan davranış ve beceri ölçeği ise 6 boyutlu çıkmıştır diyor. İki bölümün kodlaması ters yapılmıştır şeklinde. Bunu tabii nicel ilk dönem SPSS dersini alan, bilimsel araştırma dersini alan arkadaşlar anlayabilirler. Ancak bu dönem ilk defa bu dersi alan arkadaşlar için durum biraz farklı olabilir. Dediğim gibi arkadaşlar makalelerden bu kısmın cevaplarına iyi bakın ve öğrenin. Bulgular kısmına geçelim.
Bakalım Nuriye bulguları arkadaşlar bilgi, duyuşsal eğilim, beceri, davranış boyutunda ele almış. Bilgi boyutunda sosyal bilgiler öğretmen adaylarının öğrenim gördükleri üniversite ile sahip oldukları bilgi düzeylerinin ilişkisiz örneklemler için Kruskal-Wallis H testi sonucunda okudukları üniversitelere göre anlamlı farklılık bulunmuştur arkadaşlar. Yani okudukları üniversite bilgi boyutunda öğrencilerin siyaset okuryazarlık düzeylerini etkilemekteymiş arkadaşlar. Tablonun grup sıra ortalaması dikkate alındığında en fazla bilgiye Sakarya Üniversitesi öğretmen adaylarının olduğu görülmekteymiş. Sosyal bilgiler öğretmen adaylarının okudukları lise türü ile sahip oldukları bilgi düzeylerinin ilişkisiz örneklem işte Kruskal-Wallis H testi için lise türü arasında yine anlamlı farklılık bulunmuş. Buna göre de en fazla bilgiye sahip olan öğretmen adaylarının genel lise ve Anadolu Lisesi türünde okuyanlar olduğu tespit edilmiş. Sosyal bilgiler öğretmen adaylarının öğrenim gördükleri üniversite ile eğilim düzeylerinin ilişkisiz örneklemler için Kruskal-Wallis H testi sonucunun okudukları üniversitelere göre yine duyusal eğilim boyutunda anlamlı farklılık bulunmakta. Bu eğilime sahip öğretmen adaylarının Adıyaman ve Atatürk Üniversitesi'nde öğrenim gördükleri görülmekte. Okudukları lise türü de yine duyusal eğilim düzeyleri için anlamlı farklılık gösteriyor. Bulunamamış arkadaşlar, göstermiyor pardon. Beceri boyutuna bakalım. Beceri boyutunda ise sosyal bilgiler öğretmen adaylarının öğrenim gördükleri üniversite ile beceri düzeylerinin ilişkisiz örneklemler için Kruskal-Wallis H testi sonucunda okudukları üniversitelere göre anlamlı bir farklılık bulunamıyor. Tartışma ve sonucu Nuriye şu şekilde ele almış. Kişilerin siyasi bilgi düzeyleri ile davranış beceri düzeylerinin arttığı, bilgi düzeyi de ne kadar artarsa duyusal eğilimin düşük düzeyde de olsa arttığı görülmekte. Davranış becerisi ne kadar artarsa arttığı söylenebilir. Bu cümleden ise hepsi birbirini olumlu etkilemektedir sonucunu çıkartmış Nuriye. Öğretmen adaylarının hangi üniversitede okudukları onların siyaset okuryazarlık eğitimi açısından farklılık gösterdiğini tespit etmiş. Mesela Sakarya Üniversitesi öğretmen adaylarının siyaset bilgi düzeylerinin daha yüksek olduğu görülmekte. Tartışmada da bunun ele alındığını söylüyor Nuriye. Evet, teşekkür ediyoruz Nuriye'de arkadaşlar bu değerlendirmesi için. Ben gayet güzel buldum değerlendirmesini arkadaşımızın. Şimdi bundan sonraki değerlendirmeleri daha şekilsel yapacağım arkadaşlar. Yine buradan rastgele seçiyorum. İlkay Ergün diyelim.
İlkay'ın değerlendirmesi nasıl olmuş ona bakalım. Evet arkadaşlar, İlkay'ın da şu şekilde. İlkay'da yine çalışmanın amacı işte demiş ortaya koymaktır şeklinde çalışmanın amaç cümlesini doğru bir şekilde yazmış. Problem durumunu yine Nuriye gibi belirtmiş. Yöntemi tarama modellerinden ilişkisel tarama modeli demiş. Çalışma grubunu 13 farklı üniversite, 3. sınıf, 4. sınıf öğretmen adayı, 1187 kişi toplamda. Amaçlı örnekleme türlerinde maksimum çeşitlilik örnekleme türü. Analizi arkadaşlar yine daha kısa bir şekilde belirtmiş Nuriye'nin. Ayrı ayrı pilot uygulaması ve faktör analizi yapıldığından bahsetmiş. Bu kısım biraz size karışık gelebilir arkadaşlar. Eğer nicel çalışmayı sevmiyorsanız. Bilgi boyutunu, bulgular kısmında bilgi boyutunu makalede oluşturulan tabloya göre grup sıra ortalaması dikkate alındığında en fazla bilgiye Sakarya Üniversitesi öğretmen adaylarının sahip olduğu görülüyor diyor arkadaşlar. İşte lise türüne baktığımızda ise yine en fazla genel lise ve Anadolu Lisesi gruplarını belirtiyor. Duyusal eğilim boyutunda en fazla Adıyaman ve Atatürk Üniversitesi'nde öğrenim gören öğrencilerin anlamlı farklılık gösterdiklerini söylüyor. Yine sınıf değişkenine ve lise türleri arasında da anlamlı farklılık görülmediğini belirtiyor. Beceri boyutunda makalede oluşturulan tabloya göre öğrencilerin okudukları üniversite, okudukları sınıf ve lise türüne göre anlamlı bir farklılık bulunmamaktadır diyor. Buraya kadar da İlkay'ın doğru arkadaşlar tespitleri, genel olarak değerlendirmesi doğru, ancak İlkay sonuç kısmını boş bıraktığı için bunu değerlendiremiyoruz.